Demokratik Toplum Partisi'ne açılan kapatma davası ile ilgili Anayasa Mahkemesi raportörü raporunu tamamladı. Raportör de Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısıyla aynı görüşte. Demokratik Toplum Partisi kapatılsın.
Anayasa Mahkemesi Demokratik Toplum Partisi'ne açılan kapatma davasını 8 Aralık Salı günü görüşecek. Kapatma talebiyle açılan davada raporunu tamamlayan raportör, savcının talebini destekler nitelikte görüş belirtti. Raporda terörü ve terör eylemlerini politik bir araç olarak kullandığı ve bu nedenle DTP'nin eylemlerin odağında yer aldığı gerekçesiyle kapatılması yönünde görüş belirtildi.
Açın.
Bağlayıcılığı bulunmayan ve hukuki yol gösterici bir nitelik taşıyan raporda öncelikle Venedik kriterleri vurgusu yapıldı. Partinin şiddeti politik araç olarak kullandığı belirtilerek kapatılması gerektiği değerlendirildi.
Kürt sorunu gibi.
Raporda ayrıca DTP'nin terör örgütü PKK ile arasına mesafe koymadığı, PKK söylemlerini kullandığı belirtilirken demokratik özerklik isteğinin de üniter devlete zarar vereceği ifade edildi. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Abdurrahman Yalçınkaya da iddianamesinde DTP'nin bölücü eylemlerin odağına geldiği gerekçesiyle temelli kapatılmasını istemişti.